Sarı melekler.
Buna şekil, buna şemal, buna kılık ağam ya.
Seyit bir dur, sen karışma. Bak şimdi bu kamerayla üfürükçüye suçüstü yapacağız. Yakalatıp doğru karakola teslim edeceğiz. Getir kız Ali Kemal, koyalım şu kamerayı yerine. Heh.
Ne o?
Kamerayı böyle göstereceğiz, yapacağız ve çekeceğiz, tamam mı?
Ha.
Ya.
Uy o değil de Sinan abicim, bu üfürükçü hocanın evi çok mu uzaktadır?
Ya Ali Kemal ya, sen hakikaten salaksın ha. Zaten salaktın, bu sarı peruğu taktın, iyice salak oldun. Oğlum Sinan abi denir mi lan? Sinan abi denir mi? Üfürükçünün yanında da öyle de foyamız ortaya çıkar, olmaz mı?
Peki tamam Sinan ablacığım.
Bak ya, bak salağa ya. Şimdi ablacığım Sinan ablacığım diyor. Ya Sinan ablacığım denir mi ya?
Ya abicim sağda yaranın mı ya? Abi diyorum olmuyor, abla diyorum olmuyor. Ne diyeceğim sana?
Ya abla de de Sinan abla deme. Sen Sinan diye bir kadın ismi duydun mu? Başka bir şey söyle.
Ne diyeyim?
Ne bileyim mesela Fahriye abla de.
He tamam. Peki Fahriye ablacığım.
Yürü bakayım Fadimeciğim, gidelim. <laughs> Yürü kız.
Ah! Ulan kıvırtmayın lan! Ulan başımı belaya sokacaksınız ya vallahi Allah. Ya var ya yemin ediyorum. Yani siz gerçekten kadın olsaydınız şimdiye var ya 58 bin kere pavyona düşmüştünüz ya. Lan kıvırmayın.
İyi günler hoca efendi.
İyi günler hocacığım.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hii, maşallah, maşallah.
Kız Eltim, gördün mü? Söyledikleri kadar var. Ay ne şirin adam maşallah.
Ya elleme adamın sakalını makalını ya.
Canım, kıldan tüyden bir mesele için kırmayalım birbirimizi. Buyurun içeriye, buyurun. Maşallah, maşallah. Oh maşallah. Evet, ne sebeple geldiniz buralara?
Hocam, Fadime benim karım oluyor.
Evet hocacığım, ben Seyit abimin karısı oluyorum.
Abi mi diyorsun sen kocana?
Hala abi diyor. Ay Seyit bütün kabahat sende. Tutturdun bir lolitayla evleneceğim diye. Aldın el kadar çocuğu. Baksana abi diyor. Dua et amca demiyor bari ayol.
<laughs>
Neyse hocam, Karımla benim ne yaptıysak ne ettiysek çocuğumuz olmuyor.
Vallahi hocam sizi bize tavsiye ettiler. Siz çocuğu olmayan kadınlara bir üflüyormuşsunuz, o saniye çocuğu oluyormuş.
Nefesim kuvvetli. Evelallah üflerim.
<laughs> Ha işte bize üfleyin diye geldik. Benim de olmuyor çocuğum. Siz bize bir güzel üfleyin. Meltem gibi üfleyin, kasırga gibi üfleyin, tufan gibi üfleyin, bora gibi üfleyin. Yeter ki siz bize bir üfleyin.
Tamam siz çıkın. Önce ben bir hanımı alayım, okuyayım, üfleyeyim. Sonra sizi alırım.
Aa, hayatta olmaz hocacığım. Ben eltimi seninle baş başa bırakmam. Beni öfleyeceksin.
Fesübhanallah. Kızım acele yok. Sırayla üfleyeceğim. Hadi çıkın şimdi siz.
Peki.
Ay Elticim çantanı bırak da öyle çık kız.
Gel kızım gel. Gel sen kızım gel. Gel.
Ben
Yanıma otur gel.
gireyim bari. Böyle mi gireyim?
Maşallah maşallah. Çok da güzelsin.
Ay, güzellik ne fayda eder hocam? İnsanın bahtı güzel olsun. İnsanın bahtı güzel olmadıktan sonra, çocuk doğuramadıktan sonra Angelina Jolie olsa ne yazar ki ayol?
Doğuracaksın kızım doğuracaksın. Sen hiç merak etme. Soyun bakalım.
Aa, niye soyunuyorum ayol?
Göbeğini yazacağım kızım. Üfleyeceğim, üfleyeceğim.
Ah, soyunmadan olmaz mı hocam?
Giyinik olmaz. Muskamın tesiri tutmaz. Gel bakayım ben seni soyarım.
Ay yapma hocam, ben gıdıklanırım. Ay vallahi gıdıklanırım, yapma.
Gel gel.
Ben gıdıklanırım. Ay yapma, yapma.
Maşallah. Portakal.
Ha, narenciye in mi? He, in mi?
Sen erkeksin.
Ne zannettin lan sen? Hem de senden daha fazla erkeğim. Gel buraya.
Bir şey yapmadım ben.
Ne dersin ha?
Yapma.
Pis üfürükçü. Pis üfürükçü. Böyle iyi mi? Bir de ben sana üfleyeyim de aklın başına gelsin.
Nuri Beyciğim, aslında benim sizinle konuşmak istediğim önemli bir konu var.
Hayırdır Melahat Hanım, nedir?
Şu şey var ya, Gözde, benim Tuğçe'nin arkadaşı.
Evet, ne olmuş Gözde'ye?
Ay ben o kıza hiç güvenmiyorum Nuri Bey.
Niye?
Niye? Çünkü kimin nesi kimin fesi bilmiyoruz. Her seferinde farklı hikayeler anlatıp duruyor. Bu Tuğçe'nin gazdan zehirlenme olayı var ya Nuri Bey. O işte de bu kızın parmağı olduğundan eminim.
Yapmayın Melahat Hanım. Hatırlasanız hastanede nasıl parçaladı kendini kız. Nasıl perişan oldu. Nasıl şüphelenirsiniz ondan?
Evet evet haklısınız, doğru. Yani ben belki de kendi yaptığım kabahati başkalarına mı yüklemek istiyorum ne? Zavallı kızın da günahını aldım galiba.
Ama yani isterseniz şüphelerinizi dağıtmak için bir soruşturalım o kızı.
Ay canım, yapar mısınız bunu?
Tabii, Selim'i arayayım hemen.
Selim? Ha, anladım.
Komiserim, biz bu karaktersiz, şerefsiz, haysiyetsiz adamdan şikayetçiyiz.
Evet komiserim, şikayetçiyiz. Bu ırz düşmanı var ya, bu ırz düşmanı yani en ağır cezayı hak ediyor komiserim.
Ay komiserim söylemesi ayıptır. Bize de sarkıntı oldu. Sinan abime de oldu. Onu zor kurtardık.
Arkadaşlar bu kılıkla dolaşırsanız tabii askıntı olur. Siz niye kadın kılığındasınız?
Komiserim keyfimizden değil herhalde. Mecburiyetten bu kılığa girdik. Kamuflaj meselesi komiserim.
Ne kamuflajı?
Komiserim, ha bu ırz düşmanını yakalamak için böyle dümenden kadın kılığına girdiler.
Heh.
Heh, Allah'ıma çok şükür yakaladık onu.
Ali Kemal, oğlum artık kadın gibi konuşup böyle kıvırtıp durma. Rolümüz bitti, fabrika ayarlarına geri dön.
Pardon abicim.
Arkadaşlar bu adamın suçu neymiş?
Şimdi bakın komiserim, bu adam şarlatanlık yapıyor, şarlatıyor. Hacıyım, hocayım deyip üfürükçülük yapıyor. Çocuğu olmayan kadınlara ben size doğurttururum diyor, üflüyor, onları taciz ediyor.
Bizi de böyle üfledi komiserim.
Komiserim, burada ilk önce anlamadım ama ağamın fikriyle böyle üstün fikriyle, zekasıyla böyle hepsi burada yani çektik.
Kaydettik kameraya komiserim, bakın.
Gel buraya gel, ben seni soyarım.
Yapma hoca efendi, ben gıdıklanırım.
Maşallah.
Yapma, yapma.
Portakal.
Ha, narenciye, yeng mi? Yeng mi narenciye?
Sen erkeksin.
Ne zannettin lan, senden daha erkeğim.
Pis herif.
Bir şey yapmadım ben. Yapma.
Vay namussuz vay. Size bile sarktığına göre bayağı gözü dönmüş bunun.
Hem de ne biçim gözü dönmüş komiserim. Vallahi benim narenciyeleri de yemeye kalk... Narenciye yani ben portakal koymuştum, onları yemeye kalktı komiserim.
Komiserim, GBT'sine baktık. Daha önce de üfürükçülükten sabıkası varmış.
Alın bunu içeri.
Bağışla komiserim.
Yürü, yürü!
Sapık herif. Vay eline sağlık.
Terbiyesiz.
Arkadaşlar, bu alçağı yakalattığınız için size teşekkür ederim.
Ne demek komiserim, görevimiz. Ne demişler? Olur böyle vakalar, Akasya Durağı şoförleri yak ağlar.
Bir de çaycısı.
Yalnız size tavsiyem bu kılıkla fazla dolaşmayın. Başınıza her an bir iş gelebilir. Hadi gidin üstünüzü değiştirin.
Haklısınız komiserim.
Peki iyi günler komiserim. Ayol.
Ali Kemal, Ali
Ne meraklısın karı oğlum ya, ne meraklısın.
Efendim Sinancığım? Aa, gerçekten mi? Tamam, Zeyno'ya da söylerim. Hadi hoşça kal.
Ne olmuş ablam?
Senin üfürükçüyü bir güzel tutuklatmışlar, gözün aydın.
Oh, cezasını buldu namussuz.
Çok şükür.
De hanımlar onu bunu bırakın da çorbam nasıl olmuş?
Safiye, sen bu çorbanın içine nane mi koydun?
He Şükran Hanım nane koydum. Hem böyle elimi de hani tutup tutmadım ki böyle bol bol koydum.
<laughs> Peki benim naneyi sevmediğimi bilmiyor musun?
Ben nereden bileyim ben Şükran Hanımcığım? Alnında mı yazar nane sevmedim?
Kusura bakma ama Safiye, ben bugüne kadar naneli hiçbir şey yemedim. Bunu hiç yemem.
Misafirim olmasanız ben size ne diyeceğimi çok iyi bilirdim Şükran Hanımcığım ama dua edin ki misafirimsiniz. <laughs> Şaziment Hanımcığım sen nasıl buldun çorbamı?
Çorba bu mu? Ay, deminden beri ben de ne içiyorum diyordum. <laughs> İlahi Safiş, çorba buysa ben tramvayım. <laughs>
Ben size cevap vererek tabii sizinle polemiğe girmek istemem. Ben en iyisi gideyim yemeklerime bakayım.
Ay bunlar ne böyle böyle kalpler koymuş, böyle saçma sapan çiçekler koymuş, bir de utanmasa kelebek koymuş.
Kızım geç onları geç. Çatalların kaşıkların haline bak. Makineden yeni çıkmış çizik içinde. Ay.
Rezillik canım.
Tabakların hepsi de değişik değişiktir ablam. Bu tabağın deseniyle o tabağın deseni bir mi? Allah'ı seversen. Yani misafirin geliyor insan bir takım çıkarır değil mi ama?
Özensiz kadın Zeynocuğum. Puan kıracağım.
Ay bırakın Allah aşkına. Hepsi bir milyoncudan alınmış. İğrenç şeyler. Ay.
Şu kaşıklara bakar mısınız? Hangisi yemek kaşığı, hangisi tatlı kaşığı belli değil. <laughs>
Şu bıçağın haline bak Allah aşkına lütfen. Kesici yeri ne tarafa duruyor bak. Ay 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 çok yanlış çok. Ay Safiye de kadınım diye dolaşmıyor mu şekerim yani olacak iş değil. Osman hala bunu nasıl boşamıyor bilmem. <laughs>
Demek o üfürükçü şarlatanı yakalamak için bile kadın kılığına mı girdiniz siz be?
<laughs> Ya ağam ya. Yani var ya görsen tam aşırı oldular. Yani iyi ki kadın değiller. Eğer kadın olsalardı var ya. Ağam çok özür dilerim. Yani kesin kötü yola düşerlerdi biliyor musun? <laughs>
Bravo Seyit ya. Bravo kardeşim ya. Sen ne nankörmüşsün, sen ne hainmişsin ya. Biz sana yardım edelim diye erkekliğimizi hiçe sayıp kadın kılığına giriyoruz. Şu senin yaptığına bak. Burada herkese bize anlatıp maymun ediyorsun, madar ediyorsun. Bravo ya. Delikanlılığa sığar mı bu? Yakışıyor mu sana yani?
Ya Sinan kızma, kendi aramızda eğleniyoruz.
Böyle eğlence mi olur hocam?
Sinan, keşke öyle kadın kılığında bile durağın buralarına gelseydiniz de sizi bile bir görseydik biz be. <laughs>
Osman Aga bak bu konuda bir kelime daha edersen şerefsizim senin olan bütün ilişkilerimi askıya alır, diplomatik anlamda elçilerimi geri çeker, üstüne üstlük bir de nota veririm ona göre ha.
Buyurun efendim, Akasya Durağı. Var efendim tabii, adresi alayım. Tamam efendim. Tamam, hemen geliyor taksiniz. Sinan, Gül Ağacı 28 numara, hadi oğlum.
Tamam baba, hemen gidiyorum.
Bre Sinan, gene kadın kılığına girsen belki zevksiz bir şarlatan bulursun gene. <laughs>
Yine bekleriz.